Alucra'da hemen hemen herkesin gördüğü ve önünden geçtiği bu yapıların ne binası olduğunu biliyor musunuz? 17. yüzyılın ortalarına kadar Osmanlı Devleti borçlarını ödemek için Galata bankerleri olarak bilinen sermaye sahiplerinden krediler aldı. Ancak Osmanlı'daki idari yapı ve ordunun modernleştirme çabaları devlet harcamalarının daha da artmasına neden olmuştur ve 1853 yılında başlayan Kırım Harbi Osmanlı maliyesini daha da zor durumda bırakmıştır. Osmanlı yöneticileri ilk borç antlaşmasını 24 Ağustos 1854 tarihinde İngiltere ve Fransa ile imzalamıştır. 1875 yılına gelindiğinde Osmanlı Devleti artık batılı devletlerden ve bankerlerden borç alamayacak duruma geldi. 1879 yılında bir araya gelen tarafların aldığı karara göre Rüsum-ı Sitte İdaresi kuruldu ama istenilen sonuç elde edilemedi. 1881 yılında Osmanlı Devleti ile alacaklı tarafların Muharrem Kararnamesi adıyla aldığı başka bir kararla 2. Abdülhamit döneminde Duyunu Umumiye İdaresi kuruldu ve dış borçları ödeyebilmek için vergiler bu kurum tarafından toplandı. Alucra'da ise 1899 yılında inşa ettirilen bu binalar Duyunu Umumiye binası olarak kullanılmış ve o dönemde Alucra'ya bağlı olan 95 adet köyün vergileri toplanmıştır. Burada toplanan vergiler ise günümüzde Alucra Meydanı olarak kullanılan alanda bulunan İngiliz vergi memurunun konağında saklanmıştır. Bu binalar daha sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından koruma altına alınmıştır.